Lilith semineri geliyor. Çok istediniz. E, hatta geçen e, Bilgin Hoca ile beraber yaptığımız bir harita yorumlama e, seminerimiz vardı. Orada arkadaşlar da sordular çünkü orada Lilith'i kullandık. E, Lilith'le ilgili ben dedim en güzeli bir seminer yapayım. Bu Lilith'le ilgili çünkü çok e, hatalı bilinen ya da yorumlanamayan ya da hatalı yorumlanan şeyler var. Ben bir oraya bir el atayım dedim. <laughs> Haddimi aşarak. Ya aslında ben o Lilith'in çalışma şekliyle ilgili çok güzel ipuçları bulmuştum. Onları da paylaştım ben kimlerle? Astro yüz dört ilişkiler eğitime girenlerle biliyorlar. Bir de aşk ve ilişkiler semineri yapmıştım. Orada da paylaşmıştım o bilgileri. O bilgiler özel bilgiler Lilith'le ilgili. Kim kime daha çok aşık soruları falan. Lilith konusu çok önemli aslında. Sadece aşk ve ilişkiler değil, tüm göstergeler önemli ama Lilith özellikle çok enteresan çalışıyor haritalarda. Bunu da nereden biliyorum? E gördük.